Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Retail Tycoon oynamaya devam ediyoruz. Bu seri çok beğenmişsiniz, biz bunun devamını yapacağız. Ancak server'a girdim ve hiç müşteri hala gelmedi. Öyle bir sıkıntı var. Bu arada şu makinenin bazen para vermediğini söylemişsiniz. Onu değiştireceğim duruma göre. Bakalım sonuç ne olacak. Şimdi bölgeye genişletmeyi düşünmüyorum. Onun yerine direkt otoparka genişleteceğim. Aynı zamanda birçok malzeme koyacağım. Ancak sıkıntı şu. Bize niye kimse gelmiyor? Harbi harbi bizim müşteri gelmiyor şu anda. Hah, sonunda geldi. <laughs> Şöyle dur şunu yapalım. Hah, o bir tane şuraya ekleyelim. Aynen. Biz hiç telefon falan satmadık. Onlara satalım. Video 40 dakika olacak ama sizlere 20 dakika gelecek. Bu sefer çok uzun tutmayacağım. Ha, ben uzun oynayacağım ama sizlere bu sefer kısa gelecek. Bu sefer öyle yapacağız. Telefonu hiç satmadık demiştim. Şöyle 8 tane galiba. 8 tane hemen şuraya ekleyelim. Ardından daha da fazla eşya eklemek için şöyle şuradan değil lan. Şuradan. <laughs> Bunu hala çözemedim. Bundan var. Bunları kullandık. Şu pet shop falan kullanan daha iyi bir geldi. Onu koyacağım bakalım. Duruma göre değiştiririz zaten. Evet. Şimdi buna 16 tane araba malzemeleri ve evcil hayvan ekleyebiliyoruz. 16 tane araba malzemesi. Pets 6 tane var da. Dur bir dakika, ilk şunu bir ekleyelim. Bakalım. Belki satılır. Vay. Müşteri memnuniyeti şu an 2.7. Bakalım ya, ben şu araba malzemesini, ha, buradaymış. Buradaymış. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bu ilkten. Vay, daha her şeyi ekleyebiliyoruz. Daha her şeyi ekleyebiliyoruz ya. Ya şu update, ha şu muydu? Yok buydu, tamam ya. Şuradan. Daha doğru, bizim para bitti ha, şimdi. Evet arkadaşlar, yan tarafı almış bulunmaktayız. Ama merak ettiğim bir şey var. Yan tarafa direkt malzeme koyabiliyor muyuz? Şöyle yapalım mesela. Bunu alıp buraya koyabiliyoruz ama boş ver. Çimini koymayalım. Biz oraya şey yapalım. Bu ilkten yere fark etmez herhalde ya. Şu daha iyi ama. Şundan koy ya. Yoksa bayağı bir zarar ettiriyor. Niye bir tane koyuyor?
Shift'e basarak fazla koyabiliyoruz. Aynen bak altta yazıyor. Evet, para arttıkça ekleyeceğiz bakalım. Yok değil mi hırsız? Okey, yok. Temiz, temiziz. Şuraya bu bittiği zaman soda falan ekleyeceğim. Ve marketi baya baya büyüteceğiz, öyle söyleyeyim. Ardından şu otoparkı da büyüteceğiz. Daha da fazla müşteri gelsin. Yani market böyle kalacak. Otoparkı büyüteceğiz. Sonra tekrar market işine devam edeceğiz. Arkadaşlar şuraya bir hastan 6 tane bir tane miydi ya? 12 taneymiş lan. <laughs> Buraya şuraya kitap koydum. Buraya şimdi hastan bir 6 daha alacağım. Hat. <laughs> Hat neydi lan? Şapka mıydı? Acaba ürünleri geri iade etme olayı var mı ya? Galiba o da var. Yalnız şu pet shop, ha tamam, 4 tane satılmış. Bu arada direkt şunu göstereyim. Update'den otopark arkadaşlar genişletme kararı aldım. Şöyle 2500 5000'lik, biz direkt 25.000'lik yerine 10.000'lik yapacağız. Sonra 25.000'lik yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi 5 şu dolabın içinde 5 <laughs> tane ürün var. Bu arada biz şuraya bir 80 tane su da ekleyelim. Yani farklı bir ürün olsun. Bu arada müşterinin yani rating marketin puanı diyelim artık. O yani seviyesi diyelim. Ne derim onun ismine? Memnuniyet. Memnuniyet yani 2.7 olmuştu ama şu an tekrar 2.1'e düşürdük. Şuradan bir save yapalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle bakıyorum. Bir dakika, bir dakika. Ne? Bir dakika. Delete bir şey dedi o. Şunu şuraya save yap. Ne diyor lan bu? Bir de 2'ye save yap. Allah Allah. Neyse bakalım. Sakin. İnşallah kötü bir şey olmamıştır. Sonra pet shop falan az kaldı. Ha, bunların içerisinde birden fazla oluyor. 2, 4, 6, 8 oluyor. Her biri 2 tane. Buraya kitap koyduk bu arada. Hadi bakalım bir 10.000 yapalım. Direkt şu otoparkı büyütelim. Burada şuradan şey yapacağım ya. Ana dur, kasiyer diyor. Bak şimdi. Biz şöyle bir şey yapalım madem. Şunun fiyatı 1200 lira. Bunu alalım. Buna kasiyer koyalım. Çünkü bundan para gelmiyor dediniz. Bundan para geliyor demiştiniz. Hem de buradan bir kere hallederiz bunu satarak. O da var. Hadi 1200 lan.
<laughs> Hadi 1200 niye olmadı? Bu arada su pet bittiği zaman oraya araba malzemeleri koyacağız. Bak benim param eksiliyor. Harbi diyorum bak, para eksilip eksilip doluyor. Ben çözemedim bu işi. Niye öyle bir şey oluyor? He, doğru, kasiyer mısın ya? <laughs> Kasiyer nerede ama? Tamam, 1200 oldu. Şunu al. Demek kasiyer bu muymuş? Yo. Şunu sat. Of. <laughs> O ne la? Ben bunu niye satamıyorum ya? Şurada mı satıyorduk? Ha, buradan. Şu geçsin de öyle satayım, zarar etmeyelim. Bu arada para kazanıyoruz, para gidiyor. Kazandığımız para markete gidiyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir düzen yaptım. İyi oldu yani, direkt buradan buraya çıksınlar, direkt geçsinler. Şurası da bayağı bir güzel oldu. Bu çok geriye kaldı ama yok, ileri gitmiyor. Ama şöyle iyi olur. Aynen böyle iyi oldu. Evet şimdi şu petler bitmiş. Evet, müşteri hep donup donup duruyor nedense. Burada paramız bayağı birikmeye başladı. Çok fazla bir şey eklemeyeceğiz markete. Direkt şuradan fazla bir şey <laughs> eklemeyeceğim diyorum. Yine ekliyorum. Şu araba malzemeleri vardı. Ha. Bundan 6 tane ekleyebiliyorduk galiba. 16'ymış. Yani biz bir 10 tane daha alacağız. İnternet durumu da iyi. Artık internet modemi buradan buraya aldım artık. Çünkü yaz geldi ya, o tarafta oluruz balkonda geceleri. O yüzden oraya internet iyi çeksin. Tamamdır. Hatsar'a destek. Bu tek bunu alabildiğim biraz sıkıntı. Bunu satasım var. Ama bir 10.000 lira yapasım var. Ama harbi sanki kasiyer işlerde gibi geldi bana. Sanki para artıyor gibi ama tam olarak bilemedim. Evet, şu an elimizde iki tane cips var. Bir tane şeker var. Şekerin nesi var lan? O tezgah gitti ki. Aynen bak. Frozen food şey bundan mı geçiyor? Yok. Şundan dolaba giriyordu bunlar. Bir de video genç var bir tane. Hadi bakalım. Tezgah alasım var ya. <laughs> Clothing ne oluyor lan? Dur bakayım. Neciymiş o?
Alalım mı gençler? Müşteri memnuniyeti sonra 2.8 3.4 müşteri memnuniyeti var ama yine para az geliyor. Onun bir olayı var ama bilemedim ben. Bak 5'e bak. Şu kesin. Şunu şöyle ortaya eklesek. Buna 36 tane ekleyebiliyoruz. Şöyle 36 tane. 1400 lira tutuyor. Yani buradan bana gelecek para 1500, yani 3000 de buradan geliyor toplam. Bunları şöyle bir yerleştir. Ha, gömlek falan la. <laughs> Herhalde bir işe yarar. Ben şimdi şuraya bir gardiyan dikeceğim. Şöyle. Bu arada ikinci bir kasiyer yapsak iş yapar mı bilmiyorum ama şuraya bir gezip geleceğim. Bu arkadaş ne yapmış diye. Birazcık kopya çekmek lazım, öyle değil mi? Of, ağaçlardan para akıyor lan. He, bir sürü kasiyer. Belki işe yarar. Belki. Bir deneyelim bakalım. Bir tane şey yapalım. Normal kasiyer. Bir de otomatik kasiyer. Ama şimdilik dursun. <laughs> Şimdilik dursun. Ben şurayı bir temizleyeyim. Bu arada su hat satılıyor ya. Al. <laughs> 6 tane alıyordu galiba. Of, niye su? Ben şunu tutturamıyorum bir türlü. Bir 6 daha al. Ne demek alamıyorsun? İyi madem bunu yerle. Evet gençler. Buraya kuyum malzemesi de ekleyeceğim birazdan. Bakalım ya, bir para niye gelmiyor? <laughs> Öyle bir sıkıntı var. Neyse bakalım. Kasa çok doluyor. Ben bir kasiyer alayım. Kasiyer alalım ki çünkü otopark genişlediği zaman müşteri çok beklemesin. Yapıyoruz. Oh, 3.1 oldu menü. Tamam. Bizim hatamız şey arkadaşlar. Bu hani bir şey bitiriyoruz. Küçük kalan. Yani ne diyeyim? En ucuz şeyler konulduğu rafları satıyoruz. Daha az aslında işte oluyor. Biz onu arttırırsak iyi kar elde ederiz gibi geliyor bana. Neyse bakalım. 4.12 su kitap. Mesela buraya artık ne koyabiliriz? 45 tane video games. Satılır. Yani öyle yapalım artık. 45 çok gidiyor be. Yetmedi ya lan. <laughs> 10 tane koyalım.
Tamam. Şimdi hani şu şeker rafları vardı ya. Onlardan alacağım. Yani şu. Yani içine bayağı malzeme koyabiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Ayakkabı falan iyi para getiriyordu galiba, değil mi? Elektronik falan. 8 taneydi. <laughs> Sıçtık. Ayakkabı yapalım madem. Bir iki tane ayakkabı koy. <laughs> Hiçbir şey koyamadık. Neyse bakalım. İşte bu. Şöyle bir kasılsın market kendi kendine. Hem çünkü şu satılmadı ya. Şuraya enstrümanlar gitsin. Şapkalar gitsin. Telefon gitsin. Orayı bir tazeleyelim. Evet gençler, şu an markete hırsız geliyor. Bak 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 bak. Bak hop yakaladı. <laughs> Koltuğu değiştirdim, şimdi arkaya düşmeyelim. Evet. Şimdi şuralardan ya şu saksafon mu nedir, şunları bir alın da kurtaralım artık. Şuraya var ya toys ekleyeceğim ya. <clears throat> Böyle harbi diyorum. Toys kaç tane? 30 tane miydi? Ya para geldi gibi gidiyor anasını satayım. Nasıl bir bakkalcılık? <laughs> Bakkalcılık, marketçilik. Çözemedim ben bu işi. Aha, tablet çeşidi bitti. Buna enstrüman mı koyuyorduk? Aynen. Buradaki enstrüman, bak. Buradaki enstrümanları söküyorum, tamam mı? Heh. Buraya koyuyorum. Oraya takıları koyacağız. Şöyle 6 tane çok değil. Sen 6 tane olur en fazla. Niye 5 tane olsun bakalım. <laughs> Şimdi 6 oldu. Evet gençler. Şuraya da Cips Video Games hangisi fazla kazandırıyor?
Video games şöyle. Tamam, şimdilik böyle olsun. Kasılmaya başlayalım. Evet gençler, önce söylemiştik, bizi blok yapan kişiyi engelliyoruz demiştik. Mustafa uyarıyorum, sürekli uyarıyorum, bakalım sonuç ne olacak. Sohbetleri açık açık görüyorsunuz şu anda. Sansür de yok. Çıkmayacağım sana ne. Evet arkadaşlarımız bir kez daha eksildi. Sağlık olsun. Yani biz kötü bir insan değiliz. Ancak yani yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bayağı bir malzememiz eksildi. Yalnız şu para 10.000 lira olmayacak, ben size söyleyeyim. Birkaç tur daha dönmesi gerekiyor. Buraya bir 12 tane şapka ekleyelim hemen. Çünkü kasiyer çok işe yaradı. Ancak dediğim gibi niye onun ismi? Marketteki eşyalar hepsi satılsa bile 10.000 lira etmeyecek, bundan emin olun. Slot <laughs> 2 neydi lan bu? 36 tane de ondan istiyor, alalım oraya. Bu arada müşterinin memnuniyeti çok iyi. Bir sıkıntı yok. Çok da vermiyor ki ya. Burada 36 al kabul. O kadar tezgah aldık. Buraya tablet koy. İyi, hani iyi para götüren tablet.
Evet arkadaşlar, tam bir saat oldu. Tam bir saat cidden. Yani tam bir saat, tam şöyle bir saat. Video size en fazla 20-25 dakika gelecek, bunu ayarlayacağım. Çoğu yerisinden oynamadım. Bekledim. Para kasmasını bekledim. Yani çok yormadım kendimi. Bir saat olması lafın gerisi yani. Şimdi 6097.000 lira var şimdi. Ve 7000 lira arkadaşlar, bakın. Şurada 3 tane takı var. 5 tane tablet var. Bunların ikisi birden bir bitse var ya, para uçacak ama satılmıyor abicim, satılmıyor. Ben çözemedim. Süper.
The smoke lingers after fire.
Evet arkadaşlar, tam videomuz 1 saat 15 dakika olmuş durumda. Ve markette hiçbir eşya kalmadı ve 10.000 lira paramız oldu. Evet, şimdi asıl olaya giriyoruz. Şimdi videonun bitmesine 5 dakika kaldı, onu da belirteyim. Upgrade'den şurayı 10.000 liraya büyütüyoruz. Ardından gençler bakın şimdi şunu sat, hiçbir şey satmıyoruz, hiçbir şey satmıyoruz, tamam mı? Her şey olduğu gibi kalıyor. Ne satıyoruz? Hiçbir şey. <laughs> Şimdi her şeyi baştan başlatıyoruz. Buna böyle en ucuz şeyler alacağız, tamam mı? Şimdi mesela soda. Ha tamam var. <laughs> Soda yok sandım ben bir anda. Soda demişim. Onun o şeyi, dolabı. Şöyle 28 tane soda. Şuraya oyuncak bir şey alalım. Şuradan kaç tane alabiliyoruz şekerden? 18 tane. Her şeyi baştan başlamış gibi olduk fakat şimdi oldukça hızlı bir şekilde yükseleceğiz. Ve varsa videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizlere videoyu olduğunca dur şöyle göstereyim ben. Niye döndü? Sizlere videoyu olduğunca kısaltmaya çalışacağım. Çünkü bir saat geçen bir video oldu. Umarım bir sıkıntı olmaz. Aa, Deniz Kaptan geldi. <laughs> Bir dakika, sohbet döndü. Ben vardım gittim arkadaşlar bilgisayarın başına. Ben burada değildim. <laughs> Neyse bakalım. Şöyle save de yapalım buraya. Evet. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.